Hiçbir hayalin peşinden koşmanın bedelini düşündünüz mü? Bu, 20. yüzyılın en iddialı, en devasa keşif projelerinden birinin doğuşunun, yükselişinin ve buzulların arasında sessizce unutuluşunun hikayesi. Bu, Snow Cruiser'ın hikayesi. 34 tonluk çelik bir devin trajik destanı. 1930'ların sonları. Amerika Antarktika yarışında geri kalmak istemiyordu. Ve bu imkansız görünen hayal, Thomas Poulter isimli bir adamın zihninde filizlendi. Ona göre bu buzul cehennemde hayatta kalmanın tek yolu yürüyen bir kale inşa etmekti. Ve böylece Snow Cruiser projesi doğdu. Poulter'ın radikal fikri şuydu. Araç o kadar uzun olacaktı ki ön tekerlekleri bir buz yarığına düşse bile uzun burnu karşı tarafa dayanacak ve kendini kurtaracaktı. Bu, o güne kadar kimsenin cesaret edemediği bir mühendislik rüyasıydı. Ve inşaat başladı. Bu dev araç sadece 11 hafta gibi inanılmaz bir sürede doğdu. Bu araç 17 metre uzunlukta, 6 metre genişlikteydi. Yani yatay duran 5 katlı bir apartman gibiydi. Ağırlığı tam 34 tondu. Tekerlekler ise Goodyear'ın özel imalatıydı. Her biri 3 metre çapında 4 dev lastik. En şaşırtıcı özellikleri ise tamamen düz ve dişsiz olmalarıydı. Bu teoride harika, pratikte ise felaket getirecek bir karardı. Araç adeta küçük bir kutup üssüydü. İçinde kontrol odası, yatakhane, mutfak ve tamirhane vardı. Ve en çılgın özellik ise tepesinde bir vinçle indirilebilen küçük bir keşif uçağı olmasıydı. Snow Cruiser halka gösterildiğinde bir fenomene dönüştü. İnsanlar bu çelik devi görünce gözlerine inanamadı. İlk görevi olan 1700 kilometrelik karayolu yolculuğu bir zafer alayına dönüştü. Herkes onunla gurur duyuyordu. Ve nihayet o an geldi. Snow Cruiser buzla buluştu. Ancak daha ilk dakika talihsizlik yüzünü gösterdi. İndirme rampası çöktü. Ama Poulter soğukkanlılığını korudu ve devi buza çıkarmayı başardı. Araç ilerlemeye çalıştığı anda o büyük düz lastikler buzun üzerinde hiç tutunamadı. Tekerlekler çaresizce dönüyor, 34 tonluk ağırlık kara gömülüyor, araç olduğu yerde çakılıp kalıyordu. Mühendislik harikası ilk sınavında yenik düşmüştü. Ekip şoktaydı ve çaresiz bir çözüm buldular. Araç geri geri giderken daha az batıyordu. Bu tarihin en absürt keşif girişimlerinden biriydi. Antarktika'yı geri geçmeye çalıştılar. Geri geri güç bela 148 kilometre yol alabildiler. Ama hayaller Antarktika'nın acımasız gerçekliğine yenik düştü. Poulter seferi iptal etmek zorunda kaldı. Sonrasında İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Dünyanın ilgisi başka yöne kaydı. Ekip Snow Cruiser'ı orada buzulların arasında terk ederek döndü. O büyük umutlar, o coşkulu kalabalıklar, her şey Antarktika'nın sonsuz sessizliğinde kaybolup gitti. 1960'lı yıllarda bulunduğu buzulun kırılıp okyanusa sürüklendiği düşünülüyor. 34 tonluk bu çelik dev, Pasifik Okyanusu'nun karanlık sularında unutuluşunun bedelini ödüyor şimdi. Peki bu bir başarısızlık mıydı? Evet, teknik olarak öyle. Ama aynı zamanda insanlığın imkansızı deneme cesaretinin de bir abidesidir. Bize en parlak zihinlerin bile bazen en basit detayları gözden kaçırabileceğini, ancak bu başarısızlıkların olmasaydı bugünkü başarılarımızın da olamayacağını hatırlatır. Çünkü asıl trajedi denememek ve hayal etmemektir. Snow Cruiser ise denemenin ve hayal etmenin en görkemli, en hüzünlü anıtlarından biri olarak hem tarihe hem de okyanusun derinliklerine gömüldü.